Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve afdalus salatu ve temmu teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve fıkhan fid din ya rabbel alamin. Allahümme amin. Allahümme rızukna fehmen nebiyyin ve hifzal melaiketil murselin. Allahümme ya muallime Adem el esma allimna ya mufehhime Süleyman fehhimna. قال المصنف رحمه الله تعالى: الباب الثالث فعل يفاعل مفاعلة وفعالا وفيعالا. Şimdi gençler biz binanın otuz beş babından sülasi mezidinin üç nevinden nevisinden birinci nevinin üç babından üçüncü babındayız. Yani bu bab son babdır. Sonra neye giriyoruz? İkinci nevi. İkinci nevide ne, ol ne oluyordu? İki harf eklenecek. Şimdi gençler bizde ne var gençler? Fa'ale yufailu mufa'aleten. Gençler kurala göre fa'alenin masdarı kurala göre yani kıyasa göre bizde şu şekilde bir şey var. Kıyas bir de sema. Kıyası dediğimiz yani belli bir kurallardan yola çıkarak elde ettiğimiz mesele. Yani şu şekilde soruyorum. Diyorum ki mesela ismi fail nasıl türetiliyor? Kuralı var. Değil mi? İsim mef'ul nasıl türetiliyor? Kuralı var. Kuralla yapılan şeylere ne denilir? Kıyasiyun. Ne denilir?
Kıyasi.
Kuralla yapılan şeylere kıyasiyun denilir. Peki. Semaiye gelince gençler dikkat edin. Dikkat edin. Yazmanızdan daha çok anlamanızı istiyorum. Semai gençler Araplardan bir şey geldiği gibi bırakmak. Araplardan bir şey geliyor ya, o geldiği gibi bırakıyoruz. Mesela örnek. Nasara yansuru nasran diyoruz değil mi? Peki ketebe'ni çekin.
Ketebe ketebe.
Ketben değil işte. Araplar ne diyorlar? Ketebe yektubu kitabeten. Peki ketebe yektubu kitabeten o masdarının yani o ketebenin masdarı semai mi kıyası mı?
Sema.
Semai ne demek yani semai? Yani Araplardan öyle duyuldu. Araplar demişler ki ketebenin masdarı kitabeten. O zaman sen bana diyeceksin ki hocam ektubu kitabeten. Ektubu ketben demeyeceksin. Ne diyeceksin? Ektubu kitabeten.
Kitabeten.
O nahivde alacağız. Şu an sarftayız da nahivde alacağız. Ama unutmayın. Semai diye bir şey var, kıyası diye bir şey var. Şimdi kıyas, kıyasa göre, kurala göre faalenin masdarı ne olması lazım gençler? Faale yufailu mufaaleten ve fialen.
Mufaaleten fial. Bitti o kadar. Ama Araplarla, Araplardan duyuldu ki faale için birden fazla da mastar var. Ne diyorlar? Faale yufailu mufaaleten ve fialen ve fi'ala. İki tane daha ekliyorlar. İki tane daha ekliyorlar. Belki sana soracak olursam bu nasıl geldi? Bana nasıl diyeceksin?
Arap kelamından.
Dan öyle geldiği için. Semai olduğu için hocam diyeceksin.
Sema Arap kelamından geldiği için.
Semai ne demek sema? Semi'adan geliyor. Semi'a yani duydu. Yani Araplardan nasıl işittiysek böyle oldu. Öyle devam ettiriyoruz yani. Tamam. Gençler, e, kurala göre faalenin masdarı fial bir de mufaal olması lazım. Faale yufaalu mufaaleten bir de fialen. Peki bunların dışındaki olan şeylere mesela fiale bu nedir gençler? Bu şeydir, semaidir. Semai olan şey. Semai olan şeylerden olursa bunun üzerine hiçbir şey kıyas yapamazsın. Yani o olduğu gibi ben de böyle yapayım. Mesela ketebe yektubu
Şey, ketben normalde ama Araplardan geldiği için kitabeten.
kitabeten diyeceksin. Ketebe yektubu kitabeten. Peki ben böyle diyebilir miyim? Nasara yansuru nasareten. Sen de bana diyeceksin ki hocam neden öyle yaptın? Dedim ki ketebenin masdarı üzerine kıyas yaptım. Yani onun, onun üzerine şey yaptım. Onun gibi yaptım. Olur mu? Olmaz. Çünkü bizde şöyle bir kural var. Semai üzerine kıyas yapılmaz. Araplardan bir şey duyulduysa bunun üzerine şey yapabilir misin? Başka bir şeyi Araplardan duymuş olduğun şeye de benzetebilir misin? Benzetemezsin. Tamam. Nasara yansurun masdarı ne? Nasran. Ama ketebenin masdarı kitabeten. Tamam. Celese, celesenin masdarı ne gençler? Celeseyi çekin.
Celese yeclisu celsen meclisu
Celesen değil işte. Celesen değil. Celese yeclisu culusen.
cülüsen.
Celese yeclisu culusen. Neden culusen?
Arap kelamından
Semai olduğu için. Peki ben öyle diyebilirim. Nasara yansuru nusuran.
diyemeyiz.
Neden?
Arapların söylediği şeyi kıyas yapamayız.
Şeyler üzerine kıyas yapamazsın. Tamam. Evet. Yani girmememiz lazımdı ama şey. E, bunu da İbn Malik şeyini söylemişti. Bu Elfiye'de söylemişti. Bir de İmamı Allahümme salli aleyhi ve sellem. İmam-ı Suyuti Hem'ul Cevami'de söylemiştir bunu. Hem'ul Hevami vardı ya. Evet, İmam-ı Suyuti'nin kitabı. İnşallah okursunuz. Şimdi gençler. El-Babu thalithu fa'ale yufailu mufa'aleten ve fi'alen ve fi'ale. Demek ki fi'ale son kelime bu semai midir, kıyasi midir?
Sema
Semai. Peki bir öncekiler hepsi kıyasi.
kıyas değil.
Yani kural. Kural diyor ki fa'ale kalıbından gelen kelimenin masdarı böyle olmalıdır. Peki fi'al bu kıyas dışı semaidir. Tamam gençler. Peki fa'ale mevzunuhu Katele yukatilu mukateleten ve qitalen ve qitalen.
Qital.
Ve qitalen ve qitalen. Şimdi ve alametu, bu babı diğer bablardan ayırtacak olan şey ne gençler? Katilin aslı nedir katele?
Katil.
Katele. Ne yaptık? Kaf ile te, yani faul fille aynı fil arasına ne yaptım? Elif ekledim. Ne oldu? Katil oldu. Tamam. Yani aslında şu şekilde. Katele. Sonra elif eklersin.
Katil.
Katil oldu. O elif nereye eklendi?
Fa.
Faul fiil. Tamam. Fa. Bir de ayn.
A.
Tamam. Ayn. Bunlar arasına eklendi. Söyleyecek şimdi burada. Ve alametu en yekune mâzihi ala arbati ahrufin bi ziyadetil elifi. Mazisi dört harf olacak ama neyin ilave edilmesiyle? Bi ziyadeti ilave edilmesi sebebiyle. Neyin ilave edilmesi sebebiyle? El elifi. Elifi. Nerede? Beynel fâi vel ayni. Faul fiil aynül fiil arasına elifinin ilave edilmesi sebebiyle bu babı diğer bablardan ayırt ediyoruz. Tamam? Şimdi bakın buraya. Gelelim burada. Ve binâuhu lil müşâreketi beynel ithneyn. Bu babının binası, yani bu babtan gelen kelimeden anlaşılacak olan mana nedir gençler?
Yumuşak.
Diyor ki bir müşareke beynel ithneyn. Birden fazla kişilerle ortaklaşmak için kullanılır. Müşareke, müşareke, ortaklaşmak.
Konuşmak.
Müşareke, ortaklaşmak. Kimin arasında? Beynel ithneyn galiben. Beynel ithneyn, ithneyn derken burada iki değil. İki kastetmiyorlar.
Birden fazla.
Birden fazla. Yani onlarca kişiler birbirine dövüşüyorlarsa ne diyeceğiz? Tekatele. O kalıptan getireceğiz. Tekatelel kavmu. Ne demek tekatelel kavmu? Yani topluluk birbirine girdiler. Ama katele desem katelenin faili bir. Katele diyorum, katele Burak işte Yusuf desem kim katletti? Kim öldürdü? Burak. Ama desem ki takatele Burak ve Yusuf, kim?
İkisi de, ikisi de.
İkisi de birbirine girdiler. Takatele Burak ve Metehan mesela. Öyle değil mi? Şimdi orada takatele mi diyeceğiz yoksa ka, e, e, katele mi diyeceğiz?
Eğer daha fazla kişi ise tekatele, kişi ise katil.
Yani her kişi tarafından. Ama birisi, birisi köşede oturmuş böyle, birisi de kaplan gibi üzerine saldırmış mesela. Böyle olursa ne olur? Katele diyeceğiz. Katele demeyeceğiz. O zaman katele ne için kullanılır Burak? Ortaklaşmak için. Tamam. Yani birden fazla kimseler arasında düşen şeyler için şey yapılıyor. Şimdi bakın gençler.
Soruyorum şimdi burada. Peki Allahu Teala ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Katelehumullah. Hafızsın değil mi? Allahu Teala ayet-i kerimesinde şöyle buyurmuyor mu? Katelehumullah. Ne diyor Allahu Teala? Bakın. Aha. Bak Burak. Katelehumullahu diyoruz. Katelehum. Zamirleri kaldırırsın. Katele oluyor değil mi? Ne kalıptan gelmiş? Fa'ale. Burak. E, adı ne değil? Yusuf, dikkat et. Fa'ale'nin binası ne içindi? Ortaklaşmak için. Ortaklık, ortaklık için diyelim. Ne için? Ortaklık. Katelehumullah. İnsanlar acaba Allahu Teala ile savaşabilirler mi?
Baş.
Allahu Teala ile Allahu Teala'yı öldürebilirler mi?
Ne?
E peki madem öyleyse siz bize demediniz mi? Katele kalıbından gelen kelimeler ortaklığı ifade ediyorlar. O zaman hem Allahu Teala hem de insanlar birbirine girmiş olmaları lazım haşa. Doğru değil mi?
Hocam bunun için tekatile Evet.
Soru anlaşıldı mı? Soru anlaşıldı mı? Bir daha sor bakayım o soruyu bana.
Ne sorayım hocam?
Anladığın soruyu sor.
Hocam şimdi siz dediniz ya hani A T L e, ortaklık birden fazla kişiyle yani şey yapmak, birbirine girmek. Orada da katelehumullah diyor. Yani Allah'la o şeyler birbirine mi girdi yani?
Evet. Olur mu böyle bir şey?
Olmaz.
İyi peki hani?
Ama ayette geçiyor.
Tamam o ayette geçti. O zaman bizim kuralımız ya kuralımız yanlış ya ayetten başka bir mana için çıkartacağız. Ne diyorlar? Diyorlar ki bu babının binası ortaklık için doğru artı teklik için. Yani o dövüşme iki kişi tarafından gelebilir, bir de bir kişi tarafından da gelebilir. Peki buradaki katele ortaklık için gelmiş mi yoksa teklik için mi gelmiş?
Tek kişi için gelmiş.
O zaman sadece Allah-u Teala tarafından ne yapıldı? Şey yapıldı. Mukatele edildi. Tamam mı?
Ortaklık için gelseydi tegatele
Mana yanlış olur. Caiz değil. Çünkü insanlar Allah-u Teala nasıl dövüşebiliyorlar ki?
Bu diğer ayetler için de geçerli mi hocam? Mesela Allah Celle Celaluhu e, ben yarattım demiyor, biz yarattık diyor.
Geçerlidir. Ne mesela?
Yani öyle.
Orada bu kalıptan mı gelmiş? Onlara ayrı bir şeyler var da ama bu kalıptan mı gelmişler? Bu kalıptan gelmişse bunun üzerine şey yapabilirsin sen.
Onu bilmiyorum.
İşte. Bakın gençler. Burada zaten bunu söyleyecek. Diyor ki ve binauhu, bu babının binası ne için? Lil müşareketi beyne ithneyn galiben. Çoğu zaman gençler, bak çoğu zaman yani bazen ortaklık için gelmez. Bak galiben kelimesi önemlidir.
Bazen.
Yani galiben çoğu zaman. Çoğu zaman derken yani bazı zaman yapmayabilir. Çoğu zaman ortaklık için yani bazı zaman ortaklık için olmayabilir. Değil mi?
Zamanın çoğunda anlaşılır.
Bak zamanın çoğusu ne için?
Ortak için. Daha fazla kişi arasında ortak kişi.
Ortaklık için. Peki ortaklık için gelebilir mi bu bab? Ortak, ortaklık için değil de yani ortaklık için değil.
Tek kişi arası gelebilir.
Teklik için gelebilir mi bu bab? Neden? Çünkü galiben kelimesinden anlaşılıyor. Galiben yani çoğu zaman. Peki çoğu zaman, peki diğer zamanlar çoğunun altına girmeyen zamanlar ne oldu?
Yani az zaman o da tek
Az zaman mesela şey alabilir. Teklik için gelebilir. Söylüyor burada. Ve binâhu lil müşareketi beyne ithneyn galiben. Nahu katele Zeydun Amran. Zeyd Amr ile, bak bunun manasını verin bakayım, katele Zeydun ve Amran.
katile e, ka, bir saniye hocam. Ha. Katile katletti kim? Zeydün Zeyd daha kim katletti? Amran Amr. Yani Zeyd ve Amr birbirini katletti.
Ortaklık.
O zaman ne diyeceksin? Desen ki eğer katele Zeydun, Zeyd katletti kimi? Amr'ı katletti. Peki ortaklık olmuş mu burada?
Ama hocam siz bunu
Ortaklık olmayacak burada. Ne diyeceksin? Katele Zeydun ve Am Zeydun Amran. Zeyd Amr'la birlikte dövüştüler. Bak Zeyd Amr'la birlikte birbirini öldürdüler diyeceksin. Tamam. Söyle bakayım.
burada e, siz gatele değil de tegatele demiştiniz ya.
Takatele gelecek bu ayrı da. Bu beyne fasayla diğer farklı mana verecek zaten. Takatele gelecek zaten bu. Tamam. O da ayrı, aynı mana veriyor. O da ortaklık için geliyor. Tamam. Bak. وَقَدْ يَكُونُ لِلْوَاحِدِ. Bak. وَقَدْ يَكُونُ لِلْوَاحِدِ. Bazen
Da tek kişi.
Vahid tek kişi için.
yani o bab müşareke için değil de teklik için gelebilir. Tamam. Yani nahu katelehumullah.
Katile katletti.
Katelehumullah yani Allahu Teala onları katletti diyeceksin. Katele Zeydun Amr'ın vermiş olduğu misalle aynı değil. Bu ayrı bir misal, ayrı bir mana veriyorsun. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Tamam. Elhamdülillah.
Anlamak da nimettir gençler. Bazıları anlamıyorlar. Ama anlamak da nimet değil mi gençler? Nimet elhamdülillah deyin. Evet. En-nev'u thani. En-nev'u thani gençler. İkinci nevi. Nedir gençler o ikinci nevi? Mazide fi harfani ala thülâthîl mücerred. Sülasi mücerred üzerine kaç harf eklenecek? İki.
İki.
O zaman mazide kendisinde ilave edilen. Nerede? Fihi kendisinde. Ne ilave edilen? Harfani, iki harf ilave edilecek. Kim üzerine? Ala thülâthîl mücerredi, sülasi mücerred üzerine. Ve huve hamsetu ebvabin. O da beş babtır.
Beş.
O da beş babtır. El babul evvelu gençler. İnfeale yenfeilu infialen. İnfeale yenfeilu infialen. Otomatik bir anlaşılıyor mu sizde? Ne ilave edilmiş? İnfeale.
Eteğin harfleri gelmiş hocam.
İnfial.
Ya bu mazi eteyne harfleri muzaride.
Ama hocam in, in gelmiş burada. Burada da
Tamam. Bak fiil mazda eteyn etene değil seeltumunihe diyeceksin. El yevme tenzah ve seeltumunihe harfleri diyeceksin. Eteyne bu kime has?
El yevme tensevne seltümü.
Senin.
Eteyne kime, kime has? Muzari için. Peki mazda burada ilave edilmiş ne diyeceksin?
El yevme tensevne seltümü.
Hepsi aynı harfler zaten ama farklı manalar. Yani farklı diziliş şekli. El yevme tenzah harfleri. Veyahut diyeceksin ki seeltumuniye harfleri hocam burada. Evet doğru. Seeltumuniye harfleri hepsi. Peki burada ne ilave edilmiş? Ne? Hemzele nun. Bitti bak. İnfeale. Çıkart bakayım hemzele nun. Ne oldu? Faale.
Faale.
Bitti. O zaman kaç harf eklendi burada Burak?
Faale. İki.
İki işte. Bizim konumuz bu zaten. İki, kendisinde iki harf ilave edilen nevinin babları kaç tanedir? Beş babtır işte. Tamam mı?
İnfiale.
Allah'ım Rabbi. İnfiale yenfeilu infialen. Mevzunuhu inkesara yenkesiru inkisaran. Bak inkesara yenkesiru nereden gelmiş gençler? İnfiale kalıbından gelmiş. Tamam. Allahümme Rabbi la ilahe illahu. Şimdi bakayım. Ve bina ve alametuhu en yekuna mâzi ala hamseti harfin. Alameti nedir gençler? Mazisi dört beş harf beş harf üzerine olacak. Ama başına ne ekleyeceğiz?
Hemze.
Hemze ile nun ekleyeceğiz.
Nun.
Bizatil hemzeti ve nuni fi evvelihi. Evet. Allahümme Rabbi la ilahe.
Hocam bunun misali biraz kafa karıştırıcı.
Neyi?
Bu babın misali. Yani kırk manası yapmak biraz kafa karıştırıcı oluyor.
Neden?
Ben e, bunu Sinop'ta e, Arapça hocamdan farklı duydum. İzmir'deki hocamdan farklı duydum.
Benden de farklı duyacağım.
İşte sizden de farklı duydum. Yani bana söyleyecek. Yo, birbirine benzeyen manalar ama kırk manası işte farklı söylüyor.
Yok şimdi sen kırk manasını boş ver. Ben sana kırk manayı takma diyorum. Neye takacaksın sen?
Anlamıyorum.
Konu anlatımı. Anlama. Sen anla. Tamam. Kırk manayı kimle yapıyorsun?
Normal.
Baroyla yapıyorsun. Tamam. Şimdi yok şey yapmaya çalışıyorum şu an. Acaba anlatayım mı anlatmayayım mı? Çünkü burada mutavat aslında sadene de geçiyor. Ama yani manası biraz şey yani. Evet, ağır gelebilir. Ama biz yine şey yapalım. Evet. Şimdi bak diyor ki gençler. Burada ve binâuhu lil mutavaati. Bu babının binası mutavaat içindir. Peki mutavaat nedir gençler? Ve hiye husulul eferi, eserinin hasıl olması, meydana gelmesi. Nasıl? An taalluki, yani bağlanması. Neyin bağlanması? El fi'lil müteaddi. Fi, müteaddi olan fiilinin bağlanmasıyla olur. Şimdi şey yapalım. Anlatalım burada. Bakın gençler, ben ne diyorum burada? Diyorum ki kesertu ez-zücace fenkesara zâlike ez-zücace. Diyor ki ben camı kırdım. Cam da benim fiilimden yola çıkarak, hatta benim fiilimden etkilenmesiyle kırıldı. Şimdi bakın buraya gençler. Mutavaat şu demektir. Bir şeyinin yani e, failinin yapmış olduğu işten yola çıkarak mef'ulü bihe geçiyor ya. İşte mef'ulü bihe geçmesiyle birlikte etkilenen şey. Ben kırdım. Kim kırdı? Ben. Kırmak fiil. Ben fail. Neyi kırdım? Zücac, camı. Benim kırmam mef'ulü bihe geçmesi ne yapar? O mef'ulü bihinin benim eylemimle etkilenmesi.
Ben araba sürerken kaza yaptım.
Ee, mesela ama ama şey değil yani, ben örnek olarak örneğe dikkat edin.
Oluyor.
Çünkü burada ben bu benim için o kalıp lazım. Çünkü inkesara diyorum. İnkesara. İnkesara. Ne yaptım ben? Camı kırdım. E, camda bana cevap vererek cam da kırıldı. Kırıldı. İşte buna mutavaat denilir. Buna mutavaat denilir. Gençler unutmayın. Mutavaat bölümü nerede olur? Organlarla yapılan şeylere denilir. Yani kırdım, kırdım ne olur? Elle ve ayakla fark etmez. Ama mesela keruma cömert oldu. E, in kerama diyebilir misin in kerama? Diyemezsin. Diyemezsin. Çünkü organlarla yapılacak bir iş değil. İnsan içindeki bulunan o mana.
Ama hocam o da zaten lazım fiil değil mi?
Ne?
Onlar da zaten lazım fiil değil mi?
Tamam lazım. Bütün lazımlar da mutava olacak diye bir kural yok ha.
Sadece müteaddi değil mi hocam? Yani sadece müteaddi olması lazım.
Bak şey e, mutava nerede oluyor biliyor musun? Nerede olur mutava?
Müteaddi fiil değil mi?
Gelecek şimdi bakın dikkat et buraya. Dediğimi anla. İnkesara nerede oluyor inkesara yani mutavat bahsi nerede oluyor gençler? Organlarla yapılan eylemlere denilir. Tamam. Bunu bir dinle. Sonradan sonraki şeye şimdi geleceğiz. Tane tane. Mesela biraz şey yani zor değil de ama şey e, adı ne diye e, detay alabilir. Bakın gençler. Diyor ki an taalluk el fi'l müteaddi mef'uli nahu kesertu zucace, camı kırdım, fenkesara zalike zucacu. O camda kırıldı. O camda kırıldı. Bakın ne diyor? Fe innel inkisara, değil mi? Fe inne inkisara zucaci. Camının kırılması eserun bir eserdir gençler. Nasıl bir eser gençler? Hasale an taallukil kesri. Kırma işiminin kırma işiminin camla bağlanmasından yola çıkarak o cam kırıldı. Ya şimdi ben buradayken cam kırılabilir mi? Ya benim yüzümden. Kırılmaz. Ne yapmam lazım? Benim eylemlerimle, carihalerimle yani ellerimle, ayaklarımla kırmam lazım.
Eylemi.
Bu tarama şu şekilde oluyor. Tamam. Diyor ki bak. فَاِنَّ الْاِنْكِسَارَ حَضَرَتْ عَنْ كَسَرَ الَّذ۪ي هُوَ الْفِعْلُ الْمُتَعَدِّي. Müteaddi olan fiil nerede burada gençler? Kesara. Kesara. Kırdı. Kim? Ben. Neyi? Ezca camı. Tamam. Peki ne için kullanılıyor bu bab? Diyor ki inkesara dersen demek ki o cam da kırıldı. Yani şimdi ben camı kırmaya çalıştım, cam kırılmadı. Mutavat olur mu burada?
Bak camı kırmaya çalıştım ama cam kırılmadı. Mutava olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Neden?
Kırılmadı çünkü.
Çünkü benim eylemimin sonucu olmadı orada. Demek ki kesertü zücace camı kırdım. Camının da benim eylemimden yola çıkarak kırılırsa eğer ancak o zaman şeylik olur. E, mutavatlik olur. E, mutavat yani bana bu eylem için yardım, yardım etti. Ben kırmaya çalıştım, o da kırıldı. Ben vurmaya çalıştım, o da vuruldu. Söyle bakayım.
Hocam diyelim ki o şeyi duvara yaptık. Ama duvara bir şey olmadı, elimiz kırıldı.
Evet.
Müteahhit olmaz yine değil mi? Yine fail yaptığı iş yine
Yani lafzan müteaddi olur. Çünkü sen diyor ki zarabtul haita. Duvarı vurdum. Zarabtul haita. Duvarı vurdum diyorsun. O zaman ben vurdum. Neyi? Duvarı vurdum. Müteaddi oldu mu? Müteaddi. Peki eğer duvar vurulursa, yani evet vurulmaya etkilen, vurulmadan etkileniyorsa o zaman mutaat, mutavat olabilir.
Ama kendisi
Yani zarabtuhu fenzarabe. Vurdum, o da vuruldu. Kesertuhu kırdım, o da kırıldı. Mutavat bu hemen hemen. Tamam.
fail etkileniyorsa. Fail etkileniyorsa.
Tabii faatlat fa, işte onun için etherun bir eser. Eser olacak. Bak ben ketebtu. Ben şimdi ketebtu. Ketebtu. O da yazılmış. Şu an bu yazıldı mı? O zaman bu mutavat.
Evet.
müteahhit.
Mutavat. Yani ketebtuhu yazdım. Ne, hangi kalıptan getireceğim şimdi? Buradan. Fen ketebe. Ketebtuhu fen ketebe. Zarabtuhu fen zaraba. Tamam mı? Böyle olur. Şimdi fe innel inkisara atharun hasal an taalluqi kesara ellezî huvel fi'l mutaaddi bimef'ulihi ellezî huve ezzucacu. Allahümme. Yani bazıları gençler mutavayı e, yani failinin yapmış olduğu eserinin kabul etmesine denilir. Fail, eylemi yapan kimse, bir eyleminin bir, birinden kabul edilmesine mutava denir. Gençler, bir yan taraftakileri şey yapın. Evet. Evet. Şimdi mesela bak ne diyorsun? Ee, bu babtan sonra gelecek olan bab mesela içtema'a aynı şekilde mutavat için. Ne diyorsun? Diyorsun ki eddebtuhu. Ben de edeplendirdim. O da edeplendi. Eddebtuhu feteeddebe. Tamam. Orada yani ben edeplendirdim. O da edep benim eylemimden etkilendi mi? Edeplenmezse benim dediğime muta, benim fiilim mutava olur mu?
Evet.
Olmaz. Etkilenmesi lazım. Karşı tarafın bundan etkilenmesi lazım. Mutavat bu. Böyle mi anlattılar sana?
Yani Tabii böyle böyle.
Tabii farkı yokmuş demek. <laughs> İnşallah bunun sadeni de daha detaylı bir şekilde alacağız. Ama şimdi bu size yeterlidir. Tamam kır. Tamam. El-Babu Thani'de kaldık. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Dur şeyden önce e, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. E, mutavaat bir mef'ulü bihiye mutaaddi olan fiillerde olur. Mesela bazı mesela mutaaddi fiiller var ama bir mef'ul almaz, iki mef'ul alır. Mesela a'leme Zeydun Amran Bekran Fadilen. Zeyd Amr'ı Bekir'in faziletli olduğunu söyledi. Mesela tam tersi. Bak kaç tane mef'ul geldi. Belki orada mesela e, mutavat olur mu? Olmaz. Diyorlar ki mutavat ne zaman olur? Bir fiilinin bir tane mef'ulü bihi varsa. Bunu diyenler var. Tamam.
Sadece sonuç bulması yetmiyor mu hocam?
Sağ oraya değil ha.
Yani sonuç bulsa da iki tane mef'ul bihi varsa bir
Sonuç bulsa ve o sonuç, yani o sonucu bulan kimse birdir. Bu da mef'ulü bihidir. Tamam mı?
iki defa mef'ul bihi olunca olmuyor.
Evet. Ee, bunu diyenler var. Ha buna reddiye yapılır mı? Yapılır. Ama şu an yerimiz değil burası. Burası bunun cevabı değildir. Tamam. Ee, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve aleyhi ve sellem. Şimdi mesela alleme Zeydun Amran el meselete. Evet. Ve ahiru davana enelhamdülillahi Rabbil alemin.